Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda fizik derslerinde bizlerden istenilen basit elektrik devresi nasıl yapılır sizlere detaylı bir şekilde püf noktalarını ve bağlantılarını göstererek devremizi oluşturacağız. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Devremizde bir adet ikili pil yuvası, bir adet ampul, bir adet ampul takacağımız duy, bir tane anahtar, iki tane kullanacağımız marka önemli değil pil ve şu şekilde bir parça da kablo gerekecektir. Şimdi bağlantımıza geçelim. Pil yuvasının içerisine baktığımız zaman burada pil işaretleri mevcuttur. Burası artı, burası ise eksi. Zaten artı ve eksi yazmaktadır. Bu tarafta ise burası artı, bu taraf ise eksi ucumuzdur. Kablo rengine baktığımız zaman kırmızı kablomuz artı ucu, siyah kablomuz ise eksi ucu bizlere belirtmiştir. DC gerilimde artı ve eksi uçlarımız mevcuttur. Şimdi bağlantımıza geçelim. Anahtarın üzerinde görmüş olduğunuz gibi daha önceden lehimli bir tane video oluşturdum. Elinizde havya ve lehim var ise lehim yapabilirsiniz. Eğer yok ise kablonun ucunu böyle açıyorsunuz. Böyle delikli olduğundan dolayı delikten kabloyu yarıya kadar geçiriyorsunuz. Daha sonradan şu şekilde bakın terse kıvırdım. Ve şöyle gevşek kalmayacak şekilde vuruyoruz. Sıkı olması gerekiyor ki gevşek olursa elektrik gerilimini iletmeyeceği için lambamız yanmayacaktır. Sıkı şekilde bağlantısını gerçekleştirdik. Anahtarın diğer ucundan bir tane kablo çıkarmamız gerekiyor. Bu da artı çıkış olacağından dolayı kırmızı kablo kullanacağız. Kırmızı kablo yine aynı şekilde delikten geçiriyoruz. Daha sonra kıvırıyoruz. Burma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şöyle güzelce burma işlemini gerçekleştiriyoruz. Eğer elinizde havya ve lehim var ise buralara lehim yaparsanız daha sağlıklı olacaktır. Bazı anahtarlarda ise içerisinde vida mevcut. Vidalara sıkıştırarak da kablo bağlantısını yapabiliyoruz. Siz aldığınız ürüne göre bağlantıyı yapacaksınız. Sıradaki işlemimiz duyum bağlantısını gerçekleştireceğiz. Normalde DC gerilim ve AC gerilimler lambalarda artı eksinin ya da faz nötrün yeri değiştiği zaman lamba yine yanmaktadır. Bizim normalde buraya artı, şu dip kısmına artıyı, yan kısmına ise eksiyi vermemiz gerekiyor. Ama tam tersini yapar isek lambamız yine yanmaktadır. Biz olması gereken usule göre bağlayacağımızdan dolayı lambanın dip kısmı buraya, yan kısmı ise şu yan tarafa temas etmektedir. Bu nedenle biz buraya artı kısmı bağlıyoruz. Önce civatayı gevşeltiyoruz. Bunun iki türlü bağlama fonksiyonu mevcuttur. Siz hangisini istiyorsanız o şekilde bağlayabilirsiniz. Normalde Şu şekilde kıvırma işlemi var. Bakın şöyle kıvırdık. Sıkıyoruz. Bunu cıvatanın tersi doğru yaptığımızdan dolayı her sıkmamızda kablomuzda açma yapacaktır. Bu şekilde sıkacaksak kablomuzu şu şekilde takmamız gerekecektir. Bakın böyle takmıştık, tam tersi. Sıkma yönüne doğru açık kısmı bırakıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz. Sıkarken kablomuzu zaten kendi içerisine doğru topladığından dolayı kablomuz sıkışacaktır ve açma yapmayacaktır. İster bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz en basit formülü var. Buradan çıkartıyoruz. Kablomuz düz oluyor. Sadece yapmamız gereken işlem, şöyle ben de göreyim. Şunu alt kısmından, bakın şöyle alttan bırakıyoruz. Bakın uç burada. İster bunu arka kısımdan, ister buradan ön kısımdan geçirebilirsiniz. Daha sonra sıkıyoruz. Bu şekilde sıktığımızda bakın kablomuz hiçbir şekilde yerinden oynamıyor. En sağlıklısı da bu bağlantıdır. Sıradaki işlemimiz eksi ucu bağlayacağız. Pil yuvasından çıkan siyah kablomuz bizim eksi uçtu. Eksi ucu ise buraya bağlıyoruz. Burada önce vida yerini gevşeltiyoruz. Bunu da şu ön tarafa sokacağım. Bunu önce TTR kablo olduğu için ucunu buruyoruz. Daha sonra şu şekilde de kaldırabilirsiniz. Araya tornavida sokarak da kaldırma işlemi yapabilirsiniz. Şöyle ön tarafa sokuyorum. Şöyle yapayım. Kamera açısından dolayı tam yapamadım. Bakın şöyle ön tarafa getirdim şuraya ve sıkıyorum. Görmüş olduğunuz gayet sağlıklı oldu. Vidayı sıkarken buradaki parça sağa sola oynayabiliyor. Bunu ise tornavida yardımıyla böyle sağa sola çekerek ortalatmanız gerekebilir. Bakın şu anda ortada. Bu da aynı şekilde sağa sola oynuyor ama geniş. Bu şekilde düzgün bırakabilirsiniz. Daha sonra lambamızı takacağız. Lambayı takarken alt kısmın dibe, bu yandakinin ise bu yan tarafa temas ettiğini görmemiz gerekiyor. Eğer temas etmiyor ise lambamız yanmayacaktır. Çevirerek lambamızı yerine takıyoruz. Yan tarafa baktık, temas ediyor. Dip kısma bakıyoruz şu aradan. Buradan da görebiliriz. Dibinde teması var. Artık kablomuzu şekillendirdik. Şimdi ise pilleri takıyoruz. Anahtar açık pozisyondaysa bizim lambamız direkt yanacaktır. Eğer açık pozisyonda değil ise lambamız ilk başta yanmayacaktır. Şimdi taktık. Bakın lambamız yanmadı. Anahtara basıyoruz. Lambamız yanıyor. Anahtara basıyoruz. Lambamız sönüyor. Bastık, lamba yandı. Bastık, lambamız söndü. Bağlantımızı şimdi özet geçiyorum. Pil yuvasından çıkan kırmızı kablomuz artı uçtu. Artı ucu çıkardık. Anahtardan bir uca bağlantısını gerçekleştirdik. Anahtarda sağ sol olarak yön yoktur. İstediğiniz şekilde bağlayabilirsiniz. Anahtara bir tane kablo bağlıyoruz. Bağlamış olduğumuz kırmızı kablomuz bizim artı çıkış ucudur. Artı çıkış ucu lamba duyundaki bir tane uca bağlıyoruz. Lamba duyuna diğer ucunu ise pil yuvasından çıkan siyah kablomuz eksi uçtu. Eksi ucu bağlıyoruz ve anahtara basıyoruz. Lambamız yanıyor. Anahtara basıyoruz. Lambamız sönüyor.
Basit elektrik devresi bu şekilde yapılmaktadır. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.